Neden Bay Anderson? Neden? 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 Bunu neden yapıyorsun? Niye? Ayağa kalkmak niye? Kavga etmek niye? İnandığın şeyler için kavga ettiğini mi sanıyorsun? Sağ kalmadan öte bir şeyler için. Bana söyleyebilir misin? Biliyor musun? Özgürlük mü? Gerçek mi? Belki de barış ya da sevgi olabilir mi? Yanılsamalar Bay Anderson. Algılamada aldanmalar. Herhangi bir anlamı ya da amacı olmayan bir varoluşu ümitsizce haklı göstermeye uğraşan zayıf insan zekasının ürettiği geçici kuruntular. Ve bunların hepsi de Matrix kadar yapay. Zaten sevgi gibi zavallı bir kavramı insan zekası icat edebilirdi.